Eski bir Roma kanalizasyon kapağı, gerçeğin ağzı deniliyor. Bugün turistlerin o uğrak yeri. Buraya geliyorlar çoluklu çocuklu, ellerini e, oraya sokarak diyorlar ki eğer yalan söylersen elini ısırır falan diyerek oldukça eğlenceli bir yer. Bütün turistlerin merakla geldiği, çocukların da oyun yeri. Hoş bir yer. Kilisenin de girişi burası. Şimdi biraz sonra kiliseyi de içinden çekeceğim. Ee, eski bir Roma kanalizasyon kapağı. Burayı da ünlü yapan esasında bir film. Ee, Audrey Hepburn ve Gregory Peck'in bir filmi var. O filmle burası ünlü olmuş. Bugün artık turistlerin uğrak yeri. İnsanlar sıradalar ve buraya girmek için bekliyorlar. Bir de içeri girelim, içeriği görelim, bakalım içerisi nasıl. Kilisenin adı da Cosmedin Kilisesi. Cosmedin. Kozmetik kelimesinden geliyor. Kozmetik. Çünkü yerler çok güzel mozaik. Mozaik olduğu için ve enfes bir işçilik olduğu için kilisenin adı da Cosmedin Kilisesi koymuşlar. Şöyle bir gezelim kilisenin içerisinde. Burada Kutsal Valentin'in de bir relik var, bir parçası var, kafatası var. Ee, zamanında sevgililerin atası olan ve evlenmeye yardımcı olmuş, gençlerin evlenmesine yardımcı olmuş, sevenleri bir araya getirmiş Kutsal e, San Valentin. E, burası da onun köşesi, kafatasının bulunduğu yer. Tabii adaklar adanıyor, dualar ediliyor ve kilisenin bir özelliği de içinde hala eski Yunanca e, ayinler okunuyor, dinleniyor ama e, bir Katolik kilisesi burası. Yerdeki mozaikler tabii şaheser, işçilikler çok güzel. Bu sebepten dolayı da zaten adı Cosmedin Kilisesi, yani kozmetikten geliyor, güzelleştirmek, bir şeyi daha güzel yapmak. Küçük bir şapelcik de var içinde, tabii bir sürü hediyeler, kutsal parçalar vesaire saklanıyor. Ayinlerde kullanılan malzemeler. Tabii bunlar hep tarihi olduğu için burada tutuyorlar. Şöyle buraya da bir bakalım. Kilise bugün hala kullanılıyor Katolik kilisesi olarak. Hoş bir atmosferi var içinde. Eski freskolar bugün hala duruyorlar. Tabii bu kısma geçmek yasak. Bir demirle kapatılmış ama e, tarihi eser olarak oldukça güzel. Şöyle yakından da çekelim. Çok güzel görünüyor. Evet.
Evet, kilisenin içi böyle. Çok çok güzel, süslü bir kilise ve arka tarafta da freskolar hala devam ediyor. Bakın freskolar görülüyor. Tabii içeriye kadar girmiyor, giremiyor turistler. Ama burada bu güzelliği, tadını çıkarabiliyorlar. Aynı zamanda Katolik kilisesi olmasına rağmen eski adetler gereği bir Ortodoks kilisesi gibi içeride ikonalar var ki Ortodokslarda olur ikona. Yani bir Katolik kilisesinde ikona pek görülmez ama burası istisnai olarak bir ex-Ortodoks kilisesi olduğu için hala var.